Zombie Apocalypse.
Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün tarihlerimiz söylüyoruz. yirmi dokuz Ocak Salı saat on iki. Bugün izin aldım iş yerimden. Sırf size video çekebilmek için. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Bugün işlerimiz ne? Ee, B M W'nin birkaç işi var, onu yaptıracağız. Belki yaptırtamayabiliriz. yüz otuz birimizin kapı kolları sökülecek, yan aynaları sökülecek, ondan sonra çıtaları sökülecek, birkaç sökülecek parçaları var, takılacak parçaları var. Onları takmaya gidiyorum şimdi. Hala araba daha boyacıda bu arada. Citroen'den sökülecek parçalarımız var. yüz otuz bire aktarılacak. Bunlar nedir? Teybi ve iki tane kabini. Bir de şöyle bir tane de... Evet, B M W'miz de bu arada bakımdan çıktı. Şimdi yola çıkıyoruz. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Şimdi arkadaşlar evet, Citroen'imizin yanına doğru gidiyoruz. Bu arada Citroen'den de çok üzücü bir haber aldım arkadaşlar. Citroen'e sitemizin önünde vurmuşlar. Bir tane on sekiz yaşındaki bir çocuk. Ee, tam şurada göstereceğim şimdi. Rampa var. Rampadan geçemiyor ve arabamıza vuruyor. Of, şuradan da tıkır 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 beni mahvediyor bu yollar. Gördüğünüz gibi karşıda Citroen görünüyor. Tabii şimdi kapı açılınca daha iyi görülecek. Hadi bakalım. Citroen'imiz göründü arkadaşlar. Evet, karşınızda gördüğünüz gibi. Kapımız da açılıyor. Otomatımız. Gördüğünüz gibi Citroen karşıda arkadaşlar. Şimdi şu B M W'yi şuraya park edelim uygun bir yere. Karşıda. Şimdi o kazanın ayrıntılarını anlatacağım biraz size. Hop, şöyle bir geri alalım. Ah. B M W de bu arada çok büyük olduğu için bir türlü yani park sistemine alışamadım bir türlü. Şöyle arabamızı park etmiş bulunuyoruz. Evet. Evet, burada dursun arabamız şimdilik. Evet, çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, Citroen'imizin yanına doğru gidiyoruz. Aha, Citroen'imize bak. Citroen de bu arada neden yatıyor diye sorarsanız arkadaşlar, Citroen'in birkaç işleri var, o yüzden yatıyor. Bir de travers kırdı araba. Yok, kapısı bayağı bir kötü olmuş ya. Vallahi camı da kırılmış. Gördüğünüz gibi bu halde arabamız. Vurunca tabi arka çamurluk da gitmiş arkadaşlar. Şuradan görebiliyor musunuz? Evet. Şuradan gördüğünüz gibi. Ah. Boyaları da dökülmüş, kırılmış her şeyi. Artık yapılacak artık. Yapacak bir şey yok. Bu kapısı yapılacak, camı değişecek, arka çamurluk doğrulacak. Ondan sonra şu alttan da göstereyim. Şu gördüğünüz gibi travers kırık şu alttan.
Şu aşağıda görülüyor mu? Tam gördüğünüz parça kırık arkadaşlar. Citroen de bu şekilde.
Citroen'imizden parçaları söktük şimdi. Ne söktük arkadaşlar onu söyleyeyim. Bir tane teyip söktük. U S B'li, U S B'li A U X'lu olan bir teyip. Güzel bir teyip. Ondan sonra başka iki tane oval kabin söktüm. İki tane yuvarlak kabin söktüm. Bir de arabada bulunan bir tane şey vardı. Ee, kriko vardı, onu aldım arkadaşlar. Bir tane de yan keskin vardı, onu aldım. Şimdi işte yüz otuz birimizin yanınıza, yanına doğru gidiyoruz, Citroen'imizin yanından. Bakalım bir de o arabamıza bakalım ne durumda. Ve o arabamızdan da sökecek parçalarımız var. Onları sökeceğiz şimdi. Dikiz aynasını sökeceğim. Yan çıtalarını sökeceğim. Kapı kollarını sökeceğim. Arabanın daha güzel boyanması için.
Evet arkadaşlar, şimdi Citroen'den söktüğüm parçaları göstereceğim size.
Evet, şimdi yanına.
Hoppala bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle iki tane oval kabin söktüm. Biraz pisler, güzelce temizleyeceğim. Filippo marka on altı santim galiba bunlar. Güzel. Ben her zaman seviyorum yani bu ovalleri. Güzel ses çıkartıyor. Şöyle iki tane onları söktüm. İki tane yuvarlak şöyle kabin söktüm. Bunlar ne markaymış? Bunlar da X-Sound'muş, yüz elli watt'mış. Güzel kabinler. Bunları söktüm işte arkadaşlar ön kapılardan. Başka bir de ne söktüm arkadaşlar, onu da göstereyim. Şöyle bir tane Roadstar'ın teybini söktüm. U S B'li, S D M M C'li. Güzel teyp yani, benim hoşuma gitti. Bunu da yüz otuz birimizde kullanırız güzelce. Evet, yüz otuz bire de aldığım parçalar var arkadaşlar. Neler var onları göstereyim. Şöyle orijinal göstergesini aldım. Şöyle göstereyim orijinal göstergesini. Ah, şurada da ışık vuruyor. Heh, buradan vurmaz. Güzel bir göstergesini aldım. Evet, şimdi bir de başka ne aldım arkadaşlar? Şöyle iki tane yan tuşlarını aldım orijinal. Güzel bir yüz otuz birden denk geldi. Şöyle göstereyim. İki tane yan tarafta bulunuyor. İşte birisi kalorifer, birisi arka cam açma, arka cam rezistansı. Bir tanesi ön farlar, dörtlüler. Onları aldım. Başka ne aldım arkadaşlar? Şöyle kontak takımını aldım. Kapı kollarıyla takım olarak tek anahtar yapmak için. Ondan sonra kapı kollarını aldım. Şöyle göstereyim. Orijinal kapı kolları. yüz otuz birin orijinal kapı kollarını aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Orijinal kapı kolları bunlar. Ve şöyle bir de orijinal paspasını aldım. Şöyle görünüyor. Kusura bakmayın hani çıkartamıyorum şimdi. Şöyle orijinal paspasını aldım. Bir de o arabanın içinden de böyle güzel böyle bir tane böyle antika hani şey geldi. Ön cam güneş siperliğe geldi. Onu da aldım arkadaşlar. Ve şimdi bir de Citroen'imizden şu parçayı aldım arkadaşlar. Bu diğer parçalar, hani şu yüz otuz bir parçalarını arkadaşlar hurdalıktan aldım. Bir tane e, şeyin içinden, yüz otuz birin içinden. Ancak bunu kendi Citroen'imden aldım. Orijinal bir kriko, güzel bir kriko. Benim daha önceki krikom. Şimdi yüz otuz birimizin yanına geldik. Bu arada jantlarımız söküldü. Orijinal jantlarımız takıldı. Ancak bugün bir değişikliğe uğrayacağız. O da sürpriz olarak gelsin size. Şöyle göstereyim yüz otuz birimizi. yüz otuz birimizin astar sonrası macunları atılmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzelce zımparalanmış. Ufak tefek yerlerde göçüklükler varmış. Onlar yapılmış. Ve şöyle göstereyim hani Şurada mesela bakın şu astar, bu orijinal boyası. Bu da arkadaşlar hani astarın üzerine çekilen macunları. Güzelce Tuncay abimiz macunları zımparalamış. Herhalde bu hafta boyanır gibime geliyor. Şimdi ben ne yapacağım arkadaşlar? Şu dikiz aynalarını sökeceğim. Kapı kollarını sökeceğim ve şu yan çıtaları sökeceğim. Bunlar şu yan çıtaları ve şu arka çıtaları sökmüştüm ben. Ancak ön çıtalarla dikiz aynaları, bir de kapı kolları kaldı. Bugün de onları sökeceğim. Size onları göstereceğim tek tek. Hazır.
Arkadaşlar şöyle göstereyim. Yan aynaları, yan aynaları sökmeye başladım. İlk önce şu üstteki vidayı söküyorsunuz. Zaten kapak hemen elinize geliyor. Kapak hemen elinize geliyor ve şöyle hafiften kapağı şöyle çekerseniz arkasında gördüğünüz gibi iki tane vida var. Şimdi ben onları sökeceğim. Onları nasıl sökeceğim? Elimdeki yıldız tornavidayla sökeceğim arkadaşlar.
Sökeceğim arkadaşlar.
Evet, şimdi söküme başladık.
Gibi.
Şöyle önlü ve arkalı kapak var arkadaşlar. Bu ilk önce buraya giriyor. Şu gördüğünüz ince plastik kapak. Şu büyük plastik kapak da onun üstüne giriyor arkadaşlar. Ben şimdi üstündeki bir tane vidayı ayırdım. Bir tane de şu vidamız kaldı. Bunu söktükten sonra komple aynamız gelmiş olacak. Ve zafer arkadaşlar. Aynamızı söktük gördüğünüz gibi. Şimdi ben ne yapacağım arkadaşlar? Bu vidaları kaybetmemek için bu gördüğünüz yerlere takacağım. Mesela şurada var bir tane. Ondan sonra şurada var. İki, bir de şunun üstünde olması lazım. Toplamda üç tane civatamız var. Aynamızı söktük. Arabamız toplanırken tekrar geri takacağız bunları. Güzelce ben bunları temizlerim. Siyah boyayla boyarım.
Gibi arkadaşlar takacağız arkadaşlar.
Ondan sonra vidaları yerlerine taktım. Bakın şu aşağıda bir tane vardı. Şu üstte vardı bir tane. Şöyle göstereyim arkadaşlar. iki ve şu şurada da vardı arkadaşlar. Toplamda üç tane vidamızı geri taktım. Arabamızın içine koyuyorum aynayı. Gördüğünüz gibi. Şimdi şu yan çıtayı sökeceğim arkadaşlar. Ben bunun zaten ufak bir yerini kaldırmıştım. Gördüğünüz gibi direkt çektiğinizde elinize geliyor ve yan çıtalarımız da sökülmüş oldu komple. Yan çıtalarımız komple bitti. Evet arkadaşlar, dış kapı kolumuzu sökmek için de, yani şu kapı kolumuzu sökmek için de arkadaşlar ne yapacağız şimdi arkadaşlar?
Şimdi arkadaşlar.
Şu gördüğünüz kapı kolçağını sökeceğiz. Şu döşemeyi de şuradan hafiften kastırtıp şurada ve bunun içinde bir tane vida var arkadaşlar kapı kolunun. Onu söktükten sonra komple kapı kolumuz elimize gelmiş olacak. Şöyle yandan göstereyim arkadaşlar size. Şu vida ve şunun arkasında var bir tane vida. Şu kapı kolçağını söktükten sonra ön dış kapı kolunu sökmüş olacağız.
Arkadaşlar
Görmüş olduğunuz gibi kapı döşememizi söktüm. Hem daha kolay çalışabilmek için. Şurada bakın deliği var. Zaten delikten karşıya baktığınızda şurada vidayı görebiliyorsunuz. Tam şu elimle tuttuğum yerde. Ve şurada arkadaşlar dış kapı kolunu da öyle sökebilirsiniz.
evet arkadaşlar.
yüz otuz birimizin kapı kolunu söktük. Ondan sonra şu yan çıtalarını söktük. Gördüğünüz bu arka kapı kolunu da söktüm.
Gördüğünüz gibi bu
Başka neyini söktük arkadaşlar? Başka şu kapı kolunu da söktüm arkadaşlar. Şu çıtayı söktüm. Şu yan çıtayı söktüm. Bu kapı kolunu üstüne bıraktım. Çünkü bu kapıyla içeriye girip çıkıldığından dolayı. Onu da Tuncay abi dedi, ben dedi boyadayken sökerim dedi güzelce. Zaten ön camı sökmeyeceğim. Arka camı da sökmeyeceğim. Şu yan sinyali sökeceğim şimdi. Gerçi kırsam da olur bunu artık. Sıfırını alacağım için. Şimdi sökeyim onu.
Evet arkadaşlar.
Size yüz otuz birimizi göstereyim son halini. Arkadaşlar dediğim gibi astarı atıldı. Astardan sonra zımparası yapıldı. Macunu çekildi.
Macun çekildikten sonra kapı kollarını söktüm ben. Yan çıtalarını söktüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve neyi söktüm? Şu dış dikiz aynalarını söktüm arkadaşlar. Şurada göstereyim hatta. Dış dikiz aynası da burada bir tanesi. Ötekisi de orada arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Dediğim gibi dış dikiz aynalarını söktüm. Ve şöyle kapı kollarını da söktüm. Kapı kollarını sökmek için arkadaşlar bakın tam şurada ve şurada ve tam şu köşede arkadaşlar iki tane vidası var. İki tane vidasından söküp ayırabiliyorsunuz. Onun için de kapı döşemesini ve şu kapı kolçağını sökmek zorundasınız. Şöyle göstereyim dışarıdan arabamızı. Bu çıtalar söküldü. Bu kapı kolunu sökmedim çünkü boyacımız dedi hani ben bununla gidip geldiğim için dedi hani boyaya gidecek araba. O yüzden de şey yapılmıyor. Gördüğünüz gibi orijinal kelebek jant lastiğini taktım. Ancak bunlar sökülecek. Size sürpriz bir jant geliyor. on altı inç, haberiniz olsun. Ondan sonra arka kapı kolunu söktüm. Gerçi sökemedim bunu. Neden derseniz tam söküyordum ki kırıldı elimde. Ben de onu parçalayarak söktüm arkadaşlar. Önemli değil. Şurada ufak tefek plastik parçaları kaldı. Artık kapıyı açtığımda sökerim onları. Şu yan çıtayı söktüm. Şu üst çıtayı söktüm arkadaşlar. Burada krom bir çıta vardı. Bu kapı kolunu söktüm ve bunu söktüm arkadaşlar. Zaten bu sinyali sökmüştüm daha önceden. Başka bakalım ne söktük arabamızdan. Bir de şu yan sinyalini de söktüm arkadaşlar. Artık buraya zımparası olacak, astarı olacak vesairesi olacak. Gördüğünüz gibi arabamız bu şekilde, projemiz. Çok soru soranlar vardı yüz otuz bir ile alakalı arkadaşlar. yüz otuz bir bu durumda. Parçaları söküldü, artık sadece boya işi kaldı. Ön tamponu değiştireceğim için sökmüyorum. Kırarım yani onu daha doğrusu açıkçası. Arabamız bu şekilde. Astar atılmış. Astar atıldıktan sonra macun zımparası yapıldı. Macunları çekildi. En sonunda komple bir zımparaya girdi. Şimdi bakalım işte bu hafta boyanacak. En sonunda şu kapı kapılar ayarlanacak. Ondan sonra arabamız boyandıktan sonra şunu da sökeyim hazır gelmişken. Şu depo kapağı çerçevesini onu unutmuşuz. Hazır onun da sökümünü göstereyim. Ah, yıldız tornavidamızı aldık yine. Ünlü yıldız. Gördüğünüz gibi tam şu yıldızla gösterdiğim yerde şurada ve şurada iki tane vidası var. Onu da sökelim arkadaşlar. Ah, biraz uğraştırıyor açıkçası. Gördüğünüz gibi bu şekilde söküyoruz vidalarımızı. Şunu bir kapatayım. Onu söküp size tekrar.
Arkadaşlar.
Şimdi depo kapağının çerçevesini de söktüm. Şöyle göstereyim. Şurada iki tane vidası var. Arabamızın her şeyi söküldü. Her şey bitti yani. Şimdi artık gerisi Tuncay abi de. Tuncay abimiz boyayacak. Hadi.